Şu tez doğru. Yani birinci onu söylemek lazım. Yolsuzluğu kim yapıyorsa yolsuzluğun üzerine gitmek lazım. Bu C H P'li ise C H P belediyesi, belediyesi ise onun da üzerine gitmek lazım.
Tabii.
Gazeteci yapıyorsa üzerine gitmek lazım. Lütfü Türkkan istediği kadar haklı olsun. Sonuçta e, gazeteciyi dö- dövmek e, ya da dövülmesini şey yapmak doğru bir iş değildir. Ama bu şöyle bir iş olmaz. Bakın çifte standartlı bir yaklaşımla olmaz. Sizin orada yani yalnızca elinizin vicdanınızda olmasıyla ilgili bir şeydir. Hukuku işleteceksiniz. Ya şimdi Yeni Çağ Gazetesi'ndeki dövdürülen e, gazetecilerle ilgili hiçbir işlem yapılmadı.
Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu.
Ya şimdi ya yapılmadı, yok arkadaş yapılmadı.
Nasıl yapılmadı ya? Devam ediyor adli işlemler ya.
Yani ya şimdi bir kısmının nereye atandığını biliyoruz.
İşlemden ne anlıyorsun? Bugünden yarına ceza mı versin yargılamadan?
E, Levent Gültekin'in Levent Gültekin'in dövülmesiyle ilgili görüntüler var. İki kişi gözaltına alındı. Bir tanesi on sekiz yaşından küçük diye bırakıldı. Şimdi bak bak şey şu.
Ne yapacak? Tutuklasın mı?
Bakın şöyle caydı, caydırıcılık meselesi.
Şeyi tutukladı. Lütfü Türkkan'ın yeğenini tutukladılar anında.
Tutuklamışlar işte söylüyor.
Tutuklamaz.
Şimdi bak
Hala içeride.
Darp olayından dolayı adam tutuklanmaz.
burada bak.
E öteki darp değil mi?
Bakın şimdi bak
O da o darp.
Kemik kırığı yoksa, o yoksa bu yok.
müsaade edin. Ben zaman zaman çok az, zaman çok az
Son çare.
Evet.
lütfen lütfen. Şimdi bu noktada iktidar işi, işine geldiği gibi davranıyor.
Cezanın alt sınırı belli, üst sınırı belli.
Çifte standart burada var.
Evet.
Yani sen benim işime geldiğinde tavır alıyorsun. Yani bakın şimdi kaosla ilgili kuracağım. Yani kaosu sordunuz çünkü. Çubuk'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na linç girişimiyle ilgili bir tane tutuklama gerçekleşmediği gibi iddia ne biliyor musunuz iddianame? Bu bir linç girişimi değildir. İki buçuk saat Kemal Kılıçdaroğlu'nu evde tuttular. Devletin gözü önünde mülk erken oradaydı. Bu bir protesto hareketi dediler. Şimdi çifte standart bu. Çifte standart ne biliyor musunuz? Şimdi Sayın Hacı Yakışıklı e, Yeni Akit Ankara temsilcisi. Çifte standart şu. E, Gazete Duvar'dan Kenan Şen'in bir araştırması var. iki bin yirmi yılında kamu bankaları kime ilan vermiş? Tesadüfe bakın. Türkiye'nin en çok satan gazetesi Sözcü'ye bir kuruş yok. Bir kuruş kamu bankaları reklam vermemiş. Tesadüf bu ya. Cumhuriyet'e, Yeni Çağ'a, Karar'a, Bir Güne, Evrensel'e bir kuruş, bir kuruş yardım vermemişler. Ama Akit'e, hem de kim biliyor musunuz Akit'e? Yani bugün Sedat Peker'le ilgili iddiaların arkasında duramıyorlar ama dün Sedat Peker'i saygın iş adamı olarak röportaj yapan Akit'e para veriyorlar. Niye veriyorlar? Bakın para verdikleri gazeteleri saymayayım ama hepsi iktidara yakın gazeteler. Ya şimdi Sözcü, kim söyleyebilir? Mesela arkadaşımız gazeteci, Ankara temsilcisi. Sözcü şu anda Türkiye'deki en çok satan ikinci gazete ya da birinci gazete, ikinci gazete. Tirajlara baktım çünkü.
Tirajı
Tirajlara baktım. Şimdi Cumhuriyet bir kuruş nasıl vermez Kamu Bankası? Kamu Bankası kimin bankası? Sizin, benim, şurada oturanların, bizi izleyenlerin bankası.
Hepsi basın ilan kurumundan para alıyorlar bu arada.
Şimdi, şimdi ya bak somut bir şey söylüyorum.
İşi kişiselleştirdiniz ama Necdet Bey, işi kişiselleştirdiniz de ben de bir e, cevap vermek istiyorum Saynur Hanım.
Lafı, lafı çevirmeye gerek yok. Kamu bankaları, bakın iddialı bir şey söylüyorum ya. İddialı. Kaynak da gösterdim.
Tabii tabii son.
Kaynak da gösterdim. iki bin yirmi yılı içinde
Süreniz yok ama iki dakikayı döneceğim.
Tamam.
iki bin yirmi yılı içinde e, kamu bankaları bu gazetelere ilan vermiyorsa bu tesadüf olamaz. İyi niyetli olamaz. Bu çifte standardın kendisidir. Şimdi iddiaların üzerine gitmek, bakın iddialardır bunlar ama üzerine gitmek önemli. Sedat Peker kardeşini e, şeye gönderdi, zorla savcılığa gönderdi ve e, Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı ile ilgili İtirafta bulundu, suç duyurusunda bulundu. Geçen isimler kimler? Mehmet Ağar ve Korkut Eken. Bunu benim araştırmam görevim. Ben gazeteci olarak belki araştırmam ama hukukun görevi ya. İsim veriyor ya, isim veriyor. Diyor ki şunlar şunlar şunlar. Şimdi Uğur Mumcu cinayetiyle ilgili isim veriyor. Yani bunlar bunlar somut şeyler. Şimdi Yalıkavak Marina'ya çöktüler diyor. Sayın Ağar'la Sayın Oğlu istifa etti orada yönetim kurulundan ya da görevden alındılar. Şimdi bu iddiaların hangisi gerçektir, hangisi gerçektir, hangisi yalandır? Bunu ortaya çıkarmak yargının görevidir.
Yargının görevi. Evet.
Yargı da öyle gizli kapaklı soruşturma yürütemez. Yargı doğrudan soruşturma yönetir, yürütür.
Gizli kapaklı dediğin Allah Allah.
Şimdi
Seni ben ilan mı versin? Seni tek tek takibe aldım, telefonlarını dinliyorum.
vereyim. Ya bak ya şimdi bu kadar iddiada şöyle ya, ya şu ana kadar iki ay geçmiş aradan bir bir
Şimdiye kadar yapması lazım.
İki ayda olgunlaşma vallahi.
cümlelik bir cümlelik iddia yok. Ya on bin doları açıklayamayan bir iktidar, kendi o anlamıyla kendi itirafını açıklayamayan bir iktidarın bu anlamıyla da e, sorunlu olduğu kesin. Şimdi Sayın Nur Hanım, Sayın Nur Hanım bakın, Türkiye, Türkiye'de, Türkiye'de bazı gerçeklerle yüzleşilmediği için, hukuk işletilmediği için biz kaosu yeniden konuşuyoruz.
Soylu açıklamasaydı kimse bilmez Sayın Soylu açıklamaz.
Bu ülke kaosu yaşadı mı? Yaşadı. iki bin on beşte yedi Haziran'la bir Kasım arasında bu ülkede kaos yaşandı. Kaos tesadüfen şekillenebilir mi? Bu kaosla ilgili P K K boyutuna itirazım yok. P K K'nın hendek ve benzeri şeylerine. Ama şimdi bu işin yani iddialar şu. Valilerin de göz yumduğu bir süreç olduğu iddia ediliyor. Ortaya çıkarıldı mı? Çıkarılmadı. Şimdi H D P İzmir il binasının basılması, Deniz Poyraz'ın orada öldürülmesi, katledilmesi neyin işaretidir bir biçimde? Aslında siyasal iklimin işaretidir. Siyasal iklimi sorgulamadan bu sorgulanabilir mi? O yüzden bütün siyasi partileri bu bir biçimde bunun üzerine gitmeye çalışıyor. Niye? Şimdi burada siz hukuku işletirseniz, devlet işlerse, devlet siyasi cinayetlerle ilgili, siyasi e, hamlelerle ilgili, katliamlarla ilgili tavır alabilirse bu iş değişir. Bakın iki Temmuz Cuma günü Madımak Sivas katliamının yıl dönümü. Sivas katliamı bir insanlık suçu. Şu anda arananlarla ilgili e, zaman aşımından dolayı davalar düşüyor. Ya insanlığa iş karşı işlenmiş suçta zaman aşımı olur mu? Olmaz. Şimdi ne ilginçtir ki aradan yirmi sekiz yıl geçmiş davanın, o anlamıyla katliamın bazı sanıkları belediyede işe girmiş, evlenmiş, resmi işlemler yapmış ama mahkemeler halen bunları aramaya devam ediyor. Şimdi siz buralara çifte standart oturttuğunuz andan itibaren bir süre sonra o anlamıyla da Anayasa Mahkemesi Başkanı'na atıfta bulunmak lazım. Siz hukuku işletmediğinizde o, o, orayı başka boşluklar doldurur. Şimdi ülkemizde katliama katliam diyemeyen, halen olay ve hadise diyen bir anlayış var. Bunların hiçbir tanesi, bakın Türkiye'deki Uğur Mumcu cinayeti dahil, siz siyasi sonuçlarını elde edemezsiniz. Susurluk dahil siyasi sonuçlarını elde edemezsiniz. Susurluk'tan yirmi beş yıl sonra aynı aktörleri konuşmaya devam edersiniz ve bu Türkiye'de tabii e, umarım bu noktada muhalefet ve iktidar ortak bir e, tavır geliştirir. Bu Türkiye'de yeni bir kaosun zeminini hazırlayabilir. Çünkü Sıkışan iktidarlar kaostan beslenirler.